Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft beş katlı evi tasarlayacağım. İlk önce hepsinin bloğundan alayım. Kırarsam yanlışlıkla geliyorum. Arkadaşlar hepsinin bloğundan aldım. E, şuraya koydum. Kırarsam şey yaparım. Hadi şimdi başlayalım. İlk önce ortalama yapalım. Şuradan. Ortalama burası tam olarak. Şimdi kendimize hemen bir kapı ayarlayalım. Ee, demir yapacaktım basit olsun diye böyle yaptım. Hemen evimizi aydınlatalım. Heh, birinci katımızı aydınlattık. Güzel. Hem bir de yanımıza şöyle bir merdiven alalım. Çıkmak için. Şununla kolaylık olsun diye yapacağım. Şimdi sırayla bura, burayı da şey yapalım, aydınlatalım. Şimdi bu katımızı aydınlatalım. Tamam. Burayı da yaptık. Dördüncü katımızı da yapalım şöyle. Ah. Son katımıza geçtik. Tamam. Çok güzel. Şimdi hemen birinci katımızdan başlıyoruz.
Neden çıkmadı? Ben buna fırlatıcı yazdım. Yanlış yazmışım. Burası lavabo. Şuraya hemen bir tane buzdolabı yapıyoruz. Ama ondan önce bir tane şöyle fırında koyalım. Hı. Hı. Bunları kullanmayacağım tabii ki de. Şimdilik bunları açtım. Bunların içine şey yemek falan koyacağım ilk önce. Normalde şu düğmeleri kullanacağım. Basınç plakası yaparsam olmaz. Ama ilk önce bir şey yapalım. Yemeklerimizi dolduralım. Ben yemekleri doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini doldurdum. Ama basarsam şey olur. Gelir, o yüzden gösteremeyeceğim. Hepsini bir daha koymak zorunda kalırım. Şimdi buraya da zil koyalım. Yürü git ya. Tamam, güzel. Birinci katımız böyle mutfak. Bir tane de şey yapalım.
Ee, şurada. Sonra şuradan bir tane ne alacaktım ben? Ee, şundan. Tam öyle olsun. Böyle masa olsun. Sonra bir üst kata çıkalım. Hmm, buraya gelince sonra şundan alalım. Burası da televizyonumuz. Ama bir tane daha şurada olsun. Aynen. Burası bizim oturma odamız. Bir yukarıya geçelim. Buraya özel, buraya kimse gelmez. Bu bölüm özel işte.
Şaka yaptım. Özel değil ya. Burada yatağımız var. Böyle olsun, kapısı olmasın. Tek böyle değil ama. Bir şey daha ekleyeceğiz. Ben bu eve daha bir sürü sandıklar koyacağım da doldurmakla uğraşmak hiç istemiyorum ya. Üst karla yapayım mı arkadaşlar? Almaya yavaş ver şunu. Halı nerede ki arkadaşlar? Buralarda bir yerde yoksa sadece bura kalıyor. Burada benim masam. Buraya belki biri gelir. Şöyle. Güzel. Bir üst kata geçelim. Burası da sandık odası. Burası en özel bence. Tüm sandıklar orada olacak. Bunlar para sandığı. Bunlar eşya sandığı. Hemen yapıyorum. Ama ilk, ilk önce şunları. Ne oluyor? Bunlar niye birleşmedi ha? Şunlar birleşsin. Bunları Hı. Hı. Çok iyi oluyor. Hepsini tek yaptık. Şimdi sıra bunlarda ya. Ben bunları da yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunları da ayırdım. Şuraya bir tane daha mı yapsam? Buraya işte en önemli şeyleri koyacağım. Bunları zaten öyle uğraşmayacağız. Çünkü onlar kendiliğinden oluyor. Bir saniye. Ben mesela bunda bunu koydum. Hepsinde aynı oluyor. Bundan aldım. E hepsinde aynı oluyor. Bundan aldım. Yine aynı. E böyle ne fark ediyor? Aynı olunca çoğalmıyor ki. Hayır, çoğalıyor. Boşver ya hadi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.